Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde kuvvetli zayıf asit bazlar, asit baz serileri ve kuvvetli asit bazlarda pH, pOH hesabı çalışacağız. Bir asitin ya da bazın kuvveti onun iyonlaşma yüzdesi ile ilgilidir. Yani suda %100 iyonlaşan asit ve bazlar kuvvetlidir. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Bir asitin taşıdığı hidrojen ya da bazın taşıdığı hidroksit sayısına bakarak kuvvetli ya da zayıf olduğu hakkında fikir sahibi olamıyoruz. İyonlaşma yüzdesine bakmamız gerekecek. Örneğin iki ayrı kapımızda birinci kapta suda %100 iyonlaşan hidroklorik asit yani kuvvetli bir asit. İkinci kapta suda %10 iyonlaştığını varsaydığımız hidroflorik asit var. Zayıf asit. Hidroklorik asit ortama H artı ve Cl eksi iyonlarına ayrışırken hidroflorik asit ortama H artı ve F eksi iyonlarına ayrışırken HF molekülleri de ortamda bulunmaktadır. Hidroklorik asit suda %100 iyonlaştığı için tamamen ürünlere dönüşecek. H artı Cl eksi 1 molar kabul edersek eğer 1 molar H artı 1 molar klor eksi verecek. Hidroflorik asit ise denge şeklinde iyonlaşacak. H artı ve F eksi şeklinde iyonlaşır. 1 molar kabul edersek %10 iyonlaştığını varsaydığımız için 0,1 molar 0,1 molar olarak ortama iyon verecek. Birinci kapta 1 molar 1 litre hidroklorik asit, ikinci kapta 1 molar 1 litre hidroflorik asit var kabul edelim. Burada birinci ve ikinci kabı karşılaştırırsak eğer hidrojen iyon derişimleri biraz önce görmüştük. Birinci kapta 1 molar, ikinci kapta 0,1 molar. Yani 1 büyük 2 olacak. Toplam iyon derişimleri yine 1, 1, 2 molare 0,2 molar olacak. Yine 1 büyük 2 olacak. pH'ları. pH'larını karşılaştırdığım zaman eksi logaritmasından dolayı log 0 olacak ve bu da 1 olacak. 2 büyük 1'dir. Peki nötrleştirecek potasyum hidroksit miktarları. Birinci kapta 1 molar 1 litre yani 1 mol çözünen madde var. İkinci kapta 1 molar 1 litre yani 1 mol madde var. İyonlaşıp iyonlaşmasına bakmaksızın 1 mol HCl ortamda 1 mol hidrojen vardır. 1 mol HF ortamda 1 mol hidrojen vardır. H artı olarak demiyorum, dikkat ediniz. Dolayısıyla 1 eşittir 2'dir. O zaman nötrleşecek potasyum hidroksit miktarı asitin ya da bazın kuvvetli ya da zayıf olmasına bakılmaz. Mol sayısına bakılır.
Kuvvetli bir asit ya da bazın iyon denklemi tek yönlü okla gösterilecek. Ancak zayıf bir asit ya da bazın iyon denklemi ise denge şeklinde gösterilir. O zaman yazım şekline bakarak da biz kuvvetli mi zayıf mı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. HNO3'ü suya attığımız zaman H artı ve NO3 eksi şeklinde iyonlaşacak. HClO4'ü suya atarsak H artı ClO4 üzeri eksi ya da baryum hidroksit, baryum üzeri 2 artı ve 2 tane OH eksi şeklinde iyonlaşacak. HF zayıf bir asit. Çift yönlü oktan dolayı anladık bunu. H artı artı F üzeri eksi şeklinde iyonlaşır. Magnezyum hidroksit ise magnezyum 2 artı ve 2 tane OH eksi şeklinde iyonlaşır. Asit baz serilerinden bir halojen asitlerinde halojenlerin hidrojenli bileşikleri asitik özellik gösterir. HF, HCl, HBr ve HI. Bunların içinden en kuvvetli olan hangisidir? Periyodik cetveldeki yerlerine bakarsak eğer flor, klor, brom, iyot şeklindedir 7A grubunda. Yukarıdan aşağı indikçe hacim artar. Hacim artarsa bağ uzar. Bağ uzarsa hidrojen kolay iyonlaşır. Hidrojenin kolay iyonlaşması iyonlaşma yüzdesinin fazla olduğu anlamına çıkarır ve en kuvvetli asitimiz HI olduğunu buradan çıkarabiliriz. Oksasitlerde. Oksasitlerde HClO, HClO2, HClO3 ve HClO4. Oksijen sayısı arttıkça hidrojen kolay iyonlaşır. Yine iyonlaşma yüzdesinin arttığı anlamını çıkarırız buradan da. Oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar deriz. Eğer merkez atomumuz farklıysa HOF, HOCl, HOBr ve HOI. Bu kez merkez atomun elektronegatifliği arttıkça OH bağı polarlaşır. Yani hidrojen kolay iyonlaşır. Bu kez HOF'nin asitliği diğerlerine göre daha büyüktür. Organik asitlerde. Organik asitlerde HCOOH, CH3, COOH. Molekül büyüdükçe Asitlik kuvveti azalır. O zaman bu daha fazla. HCOOH, COOH, COOH. Bu kez birincisinde karboksil bir tane, ikincisinde karboksil iki tane. Dolayısıyla karboksil sayısı arttıkça asitlik kuvveti bu sefer artar. Çünkü asitik hidrojen sayısı fazlalaşmıştır. Bazılarda ise 1A grubu bazlarından lityum hidroksit, sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit örneğini verirsek eğer, periyodik cetvelimizde lityum, sodyum ve potasyum. Yine periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya hacim artar. Hacim artarsa OH kolay iyonlaşır deriz. Ve böylece en kuvvetli asit potasyum hidroksit olduğunu buluruz. Gelelim kuvvetli asit bazlarda pH, pOH hesabı. Burada öncelikle kısaca tesir değerlerinden bahsedeceğim. Tesir değerliği Z ile göstereceğiz. Bir asitin ortama verdiği H sayısı ya da bazın ortama verdiği OH sayısı şeklinde basit tanım yapabiliriz. HCl'nin tesir değerliği 1'dir. H2SO4'ün tesir değerliği ise yapıda 2 tane hidrojen olduğu için 2'dir. H3PO4'ün tesir değerliği 3'tür. CH3COOH'ın tesir değerliği ise 1'dir. Çünkü asitik hidrojen burada. İkinci durumda ise potasyum hidroksitin tesir değerliği 1, kalsiyum hidroksitin tesir değerliği 2. Amonyağa dikkat ediniz. Amonyak ortama bir tane OH verdirdiği için tesir değerliği 1'dir. Kuvvetli asit bazlarda pH, pOH hesabı yaparken en kötü ihtimal size kütle verilecek. Mole geçiniz, molarite'ye geçiniz, iyonlaştırınız, H artı ya da OH eksiği bulunuz ve oradan da eksi logaritmasını alıp pH'ini bulunuz. Molaritesini tesir değeriyle çarparsanız eğer doğrudan H artıya geçiş yapabilirsiniz. Burada işlemlerde ya bu doğrultuda ya da bu doğrultuda sorular gelecek size. Örnek 1. 25 derece santigratta 6,4 gram HI katısıyla hazırlanan 500 metre çözeltideki hidrojen iyon ve hidroksit iyonlarının molar derişimleri pH, pOH değeri kaçtır? 6,4 gram hidrojen iyodür. Kütlemiz burada. 6,4 gram önce mole geçtik. 6,4 bölü 128. 0,05 mol. Molarite eşittir M bölü V'den N 0,05 bulduk. Hacmimiz 0,5 litre. O da 0,1 molar. Bu bileşiğin molaritesi. Bize H artı lazım. H artı için MZ'yi kullanacağım. Molaritesi 0,1'di. Tesir değerliğinin 1 olduğunu görüyoruz. O da 0,1 oldu. Bunun eksi logaritmasını alırsam pH eşittir 10 üzeri eksi 1'den dolayı 1. pOH'ımız ise 13 olacak. Diğer bir sorumuzda 0,01 molar 100 ml HNO çözeltisine 900 ml su eklendiğinde çözeltinin pH değeri kaç olur? Derişme seyreltme uyguladığımız için M1V1 eşittir M2V2 yapacağız. Başlangıç molaritemiz 0,01 çarpı başlangıç hacmimiz 0,1 litre. M2 bilmiyoruz. 900 ml su eklersek 1 litre olacak. M2'nin buradan 10 üzeri eksi 3 molar olduğunu bulduk. Şu an bileşiğin molaritesindeyiz. H artı bizim için MZ olacak. 10 üzeri eksi 3 çarpı tesir değerliğimiz 1 olduğu için yine 10 üzeri eksi 3. H artıdan geldiğimiz için pH eşittir 3. pOH eşittir 11 olacak. Üçüncü sorumuzda 25 derece santigratta nitrik asitin 0,025 molarlık sulu çözeltisindeki H, OH ve nitrat derişimi kaçtır demiş. HNO3'ü iyonlaştırırsak H artı artı NO3 üzeri eksi 0,025, 0,025 ve 0,025 molardır. Bu iki derişimi bulduk zaten. Hidroksit derişimini de K suda yerine koyacağız. H artı çarpı OH eksi eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. H artı 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı OH eksi. Bunu da 10 çarpı 10 üzeri eksi 15 olarak düşünürsek 10 bölü 2,5 4. 10 üzeri eksi 2 yukarı artı 2 gelir. 4 çarpı 10 üzeri eksi 13 molar gelecek. 25 Celsius'ta pH'i 12 olan potasyum hidroksit çözeltisinin 2 litresinde kaç gram potasyum hidroksit çözülmüştür? Tersten gelen bir soru. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. pH eşittir 12 olan çözeltinin pOH'ı kaçtır sorusu. Buna baktıktan sonra bu çözelti asit mi, baz mı? Küçük olan sayının özelliğini gösterdiği için bazdır. O zaman bu sayı üzerinden gideceğiz. pOH 2 ise eğer OH iyon derişimimiz 10 üzeri eksi 2 molardır. Bu bizim MZ'miz. Potasyum hidroksitin tesir değerliği 1 olduğu için bileşiğin kendi molaritesi de 10 üzeri eksi 2 molardır. Molarite eşittir M bölü V'den N eşittir 10 üzeri eksi 2 çarpı 2 litre olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 moldür. N eşittir M bölü MA'dan 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir M bölü 56, o da 1,12 gram gelir. 25 derece santigratta pH'i 1 olan 100 litre asit çözeltisine ne kadar su eklenirse pH 2 olur? pH'i verilmiş 1 olan pH eşittir 1 ise Hidrojen iyon derişiminiz 10 üzeri eksi 1 molardır. Bu bizim M1'imiz, başlangıç değerimiz. pH 2 olmasını istiyor. Yine yani hidrojen iyon derişimimiz 10 üzeri eksi 2 molar olsun. Bu da bizim M2'miz. Derişme seyreltme olduğu için M1 V1 eşittir M2 V2 yapacağız. Başlangıç molaritemiz 10 üzeri eksi 1 çarpı 100 mililitre 0,1 eşittir M2 10 üzeri eksi 2 çarpı V2. V2'nin buradan 1 litre olduğunu bulursunuz. 1 eksi 0,1 0,9 litre su ekle. Son olarak 25 derece santigratta pOH'ı 12 olan 200 litre HBr çözeltisinde kaç mol H artı iyonu vardır? pOH'ı 12 ise pH eşittir 2'dir. Ve çözeltinin asit olduğunu görüyorsunuz. Hidrojen iyon derişiminiz 10 üzeri eksi 2 molardır. Molarite eşittir N bölü V ise N eşittir M çarpı V'den 10 üzeri eksi 2 çarpı 200 mililitre 0,2 litre, o da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olur.